Merhaba arkadaşlar, FlyDia kanalına hoş geldiniz. Ben Yağız.
Ben Tuna.
Ve bugün sizlerle Fun Run 2 oynayacağız arkadaşlar. Hemen şunu unutmadan söyleyeyim. Fun Run 2'ye bir güncelleme geldi. Tuna da.
Çok harika karakterler var.
Evet.
<laughs>
Yeni karakterler geldi. Ve bu daha da eğlenceli yapacak diye düşünüyorum ben oyunu. Uzun bir aradan sonra da Fun Run çekeceğiz. Hüseyin'in zamanı yoktu. Biz zaten bunu uzun zamandır kararlaştırmıştık Tuna'yla. Yani <laughs> kısmet bugüneymiş.
Yani <laughs> karşımızda şu an başka bir oyun açık. Böyle bize bakıyor.
Oha. Aynen.
<laughs> Adam harika bir hareket <laughs> yapmış, çok sevinmiş, öyle uçuyor. Neyse, buraya geri dönelim.
Aynen. Sen başla istersen.
Bir sen başla, gir olaya.
Yalnız müziğin 3 saniyesi geçmiş, şimdi fark ettim. <laughs> Neyse. Dediğim gibi güncelleme geldi. Güzel bir oyun oldu. Zaten güzeldi. Daha da güzelleşti gibi.
Evet. Bir de bug'lar giderilmiş.
Yani ben bug'lar da giderildi. Ben oynamadım ama öyle yenilikler gelmiş. Yani hiç güncellemeden sonra oynamadım falan.
Ben oynadım vallahi. <laughs> Tutamadım kendimi.
Neyse arkadaşlar, hemen başlayayım. Tuna sen bana istek göster dedim gibi.
Göster, evet, harikasın ya sen.
<laughs> Raman 65. Büyük ihtimal takipçilerdendir diye düşünüyorum.
Uuu çocuk.
Kabul edelim, ne yapalım?
Ah, ben anlarım. Hadi bana istek yolla. Hadi bana istek yolla.
Lan Mobizen işareti çekil lütfen.
<laughs> Bir de kayıttırıyormuş.
Ya.
Hadi başlatalım. Kim gelecek daha?
Tuna yalnız biraz yakınlaşsın istersen, sesi kaydetmiyordur belki. Yani kaydediyor da düzgün kaydetsin yani.
Ha, anladım. Okey. Ben vallahi hiçbir şey işaretlemedim.
Bu ne lan?
Aa, bonus yarış çok güzel. Onlara basmıyoruz.
Aynen. Lan ananı kaldım.
Ben oyunu unutmuşum.
Harbi ben yani güncelleme 2 gün önce geldi zaten. 3-4 gün falan.
3-4 gün önce geldi. Ben sonra.
Zaten ben o güncelleme gelmeden önce de oynamıyordum yani. O da var. Yalnız Tuna sen dördüncüsün galiba. Ben senin ekranından gördüm şimdi.
Evet. <laughs> Evet.
Hadi lan.
Üçüncüye. İkinci, üçüncü, üçüncü. İkinciydim, üçüncü oldum al işte.
Haydi be.
Adam baga girdi.
Birinciyim lan.
Bilmiyorduk daha.
Hadi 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 hadi. Abi adamla baş başayım.
Baş başa değilsin ki.
Ha, açtım farkı ve
Arkandan geliyorum.
kazandım, kazandım, kazandım. Çok güzel. Hayır. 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 Hayır, Tuna ne yaptı? Tuna ne yaptı? Oha, sonuncu mu oldun?
Evet, salla.
Ya yapma Tuna ya. Allah.
Olsun.
Nazardık.
Hadi tam.
<laughs>
Neyse, bir şey olmaz.
Hadi başlayalım. Bu arada söylemedik bu bölümde kaç map yapacağız derken hemen kesti beni.
3 yapacağız.
Oha! Tuna bana yaptın galiba. Evet, bana yaptın.
Hey, herkese yaptım oğlum. Sadece sana mı?
Ha, aynen aynen. Birincisin değil mi?
Yok, üçüncüyüm.
Ben ikinciyim.
Al işte.
Yalnız bu bölüm cenabet değilim. İnşallah da öyle devam etmez. Yalnız şey değil mi? İlk kez Fun Run serilerinde birinci oldum.
Ya beni niye vuruyorsun?
Ben mi vurdum?
Evet, az önce bir kez beni vurdun.
İntikam aldım, ne yapayım? Oha. Oo. Bir saniye arkadaşlar.
Oh.
Evet arkadaşlar, teknik bir aksaklık oldu. Tuna'nın telefonu kafayı yedi. Bir de onu aradılar. Annesi aradı galiba. Anne.
Neyse, 2 map çekeceğiz. Ben devam ettireyim.
Evet. Oha. <laughs> Ödüm koptu.
<laughs> Dur.
Biraz kıssana, çok korktum ben. Dur, hayır kıs lütfen.
Hayır. Hayır.
Kısar mısın? Kulaklara zarar abi. Bir de full açmış ya. Manyak herif.
Beni davet et. Davet et. Harika bir şarkı.
Değil mi?
Yani kimse yok.
<laughs> İki map daha çekeceğiz. Fandorado.
Ben Crystal Cave dedim.
Abi Fandorado resmen futbolcu ismi gibi.
Ben Crystal Cave dedim. Başka biri daha dedi. Sen de dedin.
Tamam, ben de Kristal geçtim.
Bir akılsız da başka bir şey dedim.
Aha.
Ha ha ha.
Uf uf uf. Aha.
Ya kızın kalkanı var Allah.
Lan ananı ya.
Hoppala. Naber kank?
İyi. Lan! Ya oğlum sen çok büyük...
Fakir Emre. Oo. Hı. Pardon ya, seni bulmuşum yanlışlıkla.
Lan oğlum sen çirkef misin lan? Manyak.
Hayır, I'm not çirkef.
Ya basket sabahtan beri beni geride bırakmak için ne şey var ne...
Hayır oğlum, onlar oyun. Aa, şimdi sen beni yaptın.
İyi. Ya Simiz falan diyoruz ama yani.
İntikam. Lan.
Lan as.
Lan. <laughs> Aa, yaz orada bir tane kapan var.
<laughs>
Ben bir tane <laughs> bir tane de.
Aa ben ona as. Ya çok şerro çıktın aslında. Küfür de olsa küfür abi, ne yapayım?
Lan.
<laughs> Hayır. Ya.
Hayır, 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 ben önde götürdüm hocam ya. Al işte.
Oh yeah motherfucker. <laughs>
Bir tane daha çekip bırakalım.
Hadi son.
Hadi son.
Tuna da eve gidecek.
İşim çıktı.
Sabahtan beri PES oynadık. <laughs>
Evet. Sabah saat kaçta geldim ben buraya? 12 gibi.
11, aynen 12'de geldim.
Oğlum şu an çok pis kasıyor bende. Oo, siz bir anda ışınlandınız.
Var mı?
Evet lan.
Uçuyorum. <laughs>
Allah ba! Allah ba! Bu.
Aha oğlum çaktım sana. Vallahi çaktım oğlum. Ya anın Tuna. Çekil. Die
Alan!
bitch. Die bitch. <laughs>
Hayır! O uçuyorum.
Sözde teamdik lan. <laughs>
Hadi bak sana kolaylık sağlıyorum.
Sağla tabii oğlum, teamiz biz.
Ben sonuncuyum oğlum. Sonda... Lan oha, senin kelleni gördüm. <laughs>
Kellemi mi?
Evet.
Ya anasını sattım bunun oyunu ya. <laughs>
Hayır.
Ya
O anam. Bak o senin için ne, hangi adamları...
oh shit. Üçüncü. Çok güzel.
Hadi son bir harita daha oynayalım.
Tamam lan, son bir tane daha.
Hadi hızlı atalım.
Hızlı hızlı hızlı. O zaman bir sonraki haritada görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Son map.
Ben bilemiyorum. Create dedi herkes. Ama Create.
Creative Crazy One.
Evet, çünkü ilk o oyunu çıktı.
Ben en son en iyi 64.37 saniyede bitirmişim. Herhalde onu Hüseyin'le oynarkendir çünkü Hüseyin'le gerçekten çok kötü oynuyordum. Hüseyin iyi oynuyor aslında. Hüseyin Pro. Ya şu an o kadar kötü bir konumdayım ki sırtım çok ağrıdı. Çok garip bir oturuş şeklim var şu an.
Ben tamam sen öylesin de ben şu an ikinciyim. Birinciyi vurun.
Hadi lan. Nereye birincisin lan?
Hayır.
Kaçıncısın?
Senin arkandayım.
Onun.
Pardon. Görmedim seni.
Uçuyorum. Allahu Ekber. Uçuyorum lan.
Yapma.
Yalnız gözlük çok güzel durmuş anasınız.
Oo, üzerimden bıçak geçti.
Arkadaşlar kanalda küfür vardır. <laughs> Ya sen osuruyor musun bilmiyorum ama şu an çok garip bir durum var.
Şarkı bitti, al işte.
Zaten bölüm de bitiyor anasını satayım. As! Hayır! Hayır! Şerefsiz! Şerefsiz! Şerefsiz teammate!
Diğeri gelemedi.
Vay gerizekalı. Ulan. Birinci oldu değil mi?
Evet, ne şerroyum be. Oğlum ben ikinci başladım hem de.
Lan bırak, <laughs> ikinci olmuşum lan. <laughs>
Bak çok proyum, çok yakışıklıyım.
Ya bırak ya. Oğlum ben en azından Ya bir bırak lan.
Hadi son map daha ya. <laughs> Ya bir tane daha istiyorum.
Git. Ya git, hayır.
Ya.
Bitireceğim videoyu. Lan oğlum yine şey diyecek.
Aa!
Kayıt depo alanı yok falan diyecek. Boş ver.
İyi hadi.
Oha. Diyor ki PS4 sistemi güç tasarrufu <laughs> ayarları nedeniyle 5 dakika sonra kapatılacak. Bekle, sakin ol.
Bonne.
Geliyorum sana. <laughs> Sana geliyorum PS4.
<laughs> Hadi hadi videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle FlyDia kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalmayı unutmayın.
Lal.
Hoşçakalın.